Murat Usta hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur gel abi. Önce bir çay iç.
Of.
Gel. Biraz yoruldun ama gel abi.
Yo. Arabamı park ettim.
Gel. Hakan Usta oradan bir çay verir misin? Murat Usta önce bir çayını içsin.
Eyvallah.
Murat Usta afiyet olsun.
Sağ olasın.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün çok şeyler yaptık.
Ne yaptık abi?
Bugün beni mahvettin.
<laughs>
Sabah geldim garaja. Makineyle uğraşırken
Evet.
kendimi Çatalağzı Eren Enerji'de buldum.
<laughs>
Benim ayarlarımla oynadın. Şu anda şu anda bitkin bir durumdayım.
Neyse abi sen şimdi... Yok abi yok. Hakan Usta hemen oradan Red Bull'la getirelim bir tane.
Red Bull beni bozar.
Çaydan sonra
Çay iyi gelir. Günün yorgunluğunu bu şekilde atacağım.
alır. İyi.
Çok bitkin bir haldeyim bugün.
Tamam.
Yoruldum.
Eline sağlık.
Sağ ol. Allah razı olsun. Ben bir çekem.
Kralsın inşallah. Hakkını almışsındır diye umut ediyorum.
Çok şükür. Çok şükür.
Eyvallah. Şimdi Murat Ustam sen çayını iç.
Hı.
Ondan sonra nasipse şu vinci alalım. Üstüne koyalım.
Oo, bırak onu yarın yapalım. Gözünü seveyim.
Sabaha kadar devam.
Bittim. Yok yok. Daha pil bitti. Çalışmaz. Kalp tekliyor.
O zaman sana afiyet olsun.
Sağ olasın. Bugün bu kadar yeter.
Yarın devam ederiz. Eyvallah.
Hadi bakalım.